Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhaba. CLA Club Turkey YouTube kanalımızda bir videoda daha birlikteyiz. Bu videoda arkadaşlar multimedya cihazımızın tanıtımını yapacağız. Bu cihaz grubumuzun sponsorlarından Worldwide Multimedia'nın grubumuza özel fiyatlarla getirdiği bir cihazdır. Arkadaşlar, cihazımız açıldığında bizi karşılayan ilk menü bu şekilde oluyor. Bu menüde gezinmek için aracımızın orijinal ekipmanı olan bu joystick'i kullanacağız. Menünün en başında navigasyon bulunmakta arkadaşlar. Bu navigasyon menüsü altında Google Navigasyon var. Bu navigasyon hizmeti bildiğiniz gibi internet bağlı olduğunda çalışabilmekte. Benim cihazım şu anda ekranın en sol üst köşesinde görebileceğiniz gibi Wi-Fi'dan internete bağlı. Yan tarafında USB amblemi var. O da yanıyor. Bir flash bellek şu anda cihazıma bağlı. Torpidoda iki tane USB çıkışı var. Onlardan birinde flash bellek bağlı. Onun içinde müziklerim ve kliplerim var. Onun yan tarafında bulunan SD kart işareti var. O ikon boş görünüyor. Şu anda bir SD kart bağlı değil. Yanında Bluetooth ikonu var. Onunla da yine telefonun Bluetooth'a açık bir şekilde bağlı. En sağda bulunan GPS ikonu da cihazın dahili GPS ile ilgili, şu anda GPS'e bağlı. Hemen yan tarafta NTG OS menüsü altında aracımızın orijinal Audio 20'den gelen menüsü var. Yani eskiden ne varsa aracımızda hepsi yine aynı şekilde kullanılabilmekte. Bir dokunuşla tekrar Android arayüzüne geri dönebiliyoruz. Medya menüsü altında arkadaşlar, dediğim gibi flash bellek bağlı aracıma. Bu flash bellek içerisinde bulunan videolarım, kliplerim var burada arkadaşlar. Bu şekilde. Bluetooth müzik yine telefonumuzdan veya başka Bluetooth desteği olan Bluetooth cihazlardan bağlanarak Bluetooth müzik dinlemek mümkün. Resimler, müzikler, yine flash bellek içinde bulunan müziklerim vesaire var. Yan tarafta telefon menüsü. Arkadaşlar, bu menü cihazımıza Bluetooth'la bağladığımız telefonumuzla eşleştirme yaparak telefonumuzda var olan rehberimiz aktarılıyor ve bu menüyü de telefon açmak için veya bize gelen aramaları açmak için, kabul etmek için kullanabildiğimiz bir menü. Gösterge paneli var. Gösterge panelinde hayalet ekran çıkıyor arkadaşlar. Bu ekranda aracımızın kilometre hızı bilgisi, devir saati bilgisi, alt tarafta klimaya ait bilgiler, Emniyet kemeri bilgisi, el freni bilgisi bulunmakta ve ortada bulunan araç resmiyle de kapılarımız açık olduğunda veya kaputumuz, bagajımız herhangi bir açıldığında bunun bilgisini vermekte. Onu da size şöyle göstereyim. Evet, bunun gibi arkadaşlar bu bilgileri vermekte. Onun dışında arkadaşlar farlarımız açık olduğunda farlarımızın açık olduğu bilgisi de orada görünmekte. Bu menüden de çıkıyorum. Burada arkadaşlar tarayıcı, bildiğiniz internet tarayıcısı. Hemen yanında bulunan kaydedici, araca bağlayacağımız bir DVR veya ön kamera sayesinde bu menüden kayıt yapabilmekte. Uygulamalar menüsüne döneceğim. Burada ayarlar var arkadaşlar. Ayarlar menüsü altında ses ayarları, dil ayarları, ağ ayarları gibi tahmin edebileceğiniz cihazla ilgili ayarlar mevcut. Bu yakın menüsünde arkadaşlar ekran paylaşımı menüsü. Telefonla ekran paylaşımı yapabilmek için kullanılan bir menü. Uygulamalar menüsüne giriyorum arkadaşlar. Burayı açtığımızda artık tamamen bir Android telefon veya tablet ekranını görüyoruz. En başta tarayıcı var yine bildiğimiz gibi. Play Store. Arkadaşlar Play Store'dan istediğimiz herhangi bir uygulamayı kurup kullanmak mümkün. Onun yanında Chrome, Google Maps, Play Music, dosya yöneticisi, sesli asistan. Bu arada arkadaşlar dosya yöneticisi içerisinde cihazımızın içinde bulunan dosyalara, klasörlere ulaşmak mümkün. Arkadaşlar bu da yine bir navigasyon programı. Bu program cihazla birlikte geliyor. Bu navigasyon programında artık internete ihtiyaç olmadan da navigasyon yapabilmekteyiz. Evet, onun dışında arkadaşlar YouTube, yine Google'ın klavye hizmeti var burada. Klavyemizi kendimize göre özelleştirebiliyoruz. Bu telefonla cihaz arasında kolay internet ekran paylaşımı yapabilen bir uygulama. CarPlay'in yapabildiği her şeyi bu uygulamayla da yapabilmekteyiz arkadaşlar. Burada Yandex navigasyon var.
Geri dönmek istiyorum. Arkadaşlar bu cihazda daha önce aracımızda var olan ancak aktif olarak kullanamadığımız gördüğünüz şu sesli komut tuşunu kullanabilmekteyiz. Yani bu tuşa bir süre basılı tutup navigasyon başlat.
Yandex Navigasyon trafik, GPS ve haritalar açılıyor.
Bundan çıkıyorum. Tekrar yapacağım. Google navigasyon başlat.
Tamam, gitmek istediğin yer neresi?
Forum Bornova.
Doğu yönünde ilerleyin.
Böyle geri çıkıyorum arkadaşlar. Joystick'imde bulunan tuşlar sayesinde. 1500 dolar kaç Türk lirası eder?
1500 Amerikan doları, 9832 Türk lirası 77 kuruş ediyor.
Tekrar basacağım. Bu kez de YouTube açmasını isteyebiliriz. Mercedes CLA Club Turkey YouTube'da aç. Arkadaşlar aslında bana şu şarkıyı aç, bu şarkıyı aç deyip anında şarkıyı da isteyebiliriz ama YouTube teliften dolayı videoyu engelleyebilir, bloklayabilir. O yüzden açamıyorum. Yoksa bana Barış Manço'dan Gül Pembe aç dediğinizde bunu da açacaktır. Telif yememek için kendi videolarımızdan birini açmak istiyorum. Oğuz Başkan'ın çektiği tır videosu. Bize
Nescafe Gold'un karşı konulmaz kahve kokusu sizi her hafta çekilişle 1000 TL değerinde Nescafe Gold Card veya kahve makinesinden birini kazanmaya davet ediyor.
reklamları atlayalım.
Olan yeni Actros modelleri gelmiş. Bununla ilgili bir lansman mevcut Bursa Mengerler'de. Bununla ilgili bir ufak çekim yapmaya, aracı tanıtmaya geldik. Daha önce kanalımızda herhangi böyle bir şey yapmamıştık. Mercedes'le ilgili, tırlarla ilgili bir video çekeceğiz. Burada bir tanıtım lansmanı var.
Arkadaşlar ekranımız gerçekten çok kaliteli. Çözünürlüğü çok güzel. Cihazımız da gayet hızlı.
Yani ben gerçekten çok sevdim. Bayağı keyifli. Bu cihazla ilgili anlatabileceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sorularınız olursa onları ayrıca cevaplarım. Hepinize kazasız belasız sürüşler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.